Selam arkadaşlar, yeni bir PUBG bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şöyle lootumuzu yapalım hafiften, inenler var 8 kişi ama daha artabilir. Ver abi ver, sen şunu da ver bana, garanti olsun. Tamam, şu soldan oynasak daha iyi. Sola bir tık daha alışığım ya. Abi şöyle. Bir bakalım burada kimler var. Gel bakayım. O bir. Bu iki. Kardeşim öyle değişik bakma ya. Dur bakalım. Dur bakalım, geliyorum. Tut onu. Kankam seni bir alayım ben. Tamam mı? Siz de gelin. Hani ölün tekrar başlayın. Uğraşmayın böyle şeylerle. Seni de alacağım. Koçum. Gel gel gel. Şimdi kaldı 3 kişi. Bence daha da gelen olur yani yukarılardan falan. Ölüp tekrar gelen illaki olur arkadaşlar. Haydi haydi haydi. Lan oğlum burada bir tane AFK'mız var. Ben şunu alacağım ya. Tamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sürekli artış var. Önümde biri var. O bir. Kardeşim. Geldim geldim, bekle. Kankam. Bu gider. Bir kişi daha var ve muhtemelen o benim şurada durdu. Aha. Allah mermi. Haydi ulan ya. Ver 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 ver. Sağlam bir yelek 3 iş yapar. İş yapar abi. Ver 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 ver. Şunu da bas. İyi oldu arkadaşlar. Şu an çok iyi ilerliyoruz. Şimdi işin en böyle can alıcı yeri neresi biliyor musunuz? Son oyuncu tehlikeli oyuncudur abi. Deminden beri hiç göstermiyor. Neredesin? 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 Kardeşim benim.
Hadi artık göster kendini. İşte bu ya. İşte bu. Benim istediğim çatışmak ya karşı karşıyayken. Kaçıp gitmek değil abi. Çatışalım. Sen iyisen sen vur. Ben iyisen ben vurayım. Kaçmayalım ya. Arkadaşlar galiba vakti geldi. Çünkü misafirimiz var. Oo. Temiz bir vuruş. Kardeşim sana daha gelen olur mu bilmiyorum ama benim gitmem lazım be. Oo, bir dakika, bir dakika. Ne oluyor abi burada? Abi. Şuradan bir içeri girebilir miyim ben? Bir dakika. Çok güzel. Temiz oldu be. Vallahi temiz oldu. Ver ver ver. Galiba drop'a birileri geldi abi. Çok kasıyor şu an. Hemen bir o tarafa bakalım. Arkadaşlar iyi ilerliyoruz. Lan. Bir dakika. Dur abi dur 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 dur. Kardeşlerim. Lan oğlum sıkıştı buraya, sıkışma. Abi sıkışma sıkışma. Bir dakika. Bir dakika. Allah. Bu gider. Lan ne oluyor? Bir dakika. Bir dakika. Burada bir bot var. Lan bot sen benim killimi falan çalmıyorsun değil mi ya? Zaten ortada bir kill de kalmadı da. Kaçma oğlum, nereye kaçıyorsun? Arkadaşlar ne çatışma döndü be. İleride de şu an bir şeyler yaşanıyor. Oraya da gitmek istiyorum. Bir dakika.
O gider. Gel bakalım buraya sen gel. Abi. Bizim T-Rex'i ben bir alabilir miyim ya?
Their vehicle is smoking!
Bir dakika. Lan kilimi çalacak ya. Sürpriz. Tamamdır abi, ne oyunlar dönüyor ya. Benim canavarımı mı vuruyorsun? He? Utanmıyor musun oğlum? Öyle şeyler yaparken? Öyle bir şey yok. Bunun bir bedelinin olması lazım kardeşim. Şimdi. Dur. Hadi mermiyi de tazeledik. Ulan sende ne işi var bunun be? Şimdi senin de sonunu getireceğim ben bu mermiyle. Ne yapıyorsun? Hadi. Öyle sabit durunca herhalde vuramayacağımı falan düşündüm. Lan. Birini bıraktı buraya. Abi birini bıraktı galiba. Lan manyak mısınız? Psikopat mısınız? Dur. Kaldırmaya gitti bunu ya. Onu tut. Oo, o da yedi. O da yedi ve oraya gidebileceğim hiçbir şeyim yok ya. Gençler ne yapıyorsunuz? Bunlar köprüden geçmeyi düşünüyorlar arkadaşlar şu an. Tabii ki de öyle bir şey olmayacak. Hadi. Kardeşim. Bunun takım arkadaşı sağda bir yerde bu arada. Hadi. Hadi.
Bak bak, helal be. Kankam çok özür diliyorum.
Their vehicle is smoking.
Ha git. Aha adam atladılar. Hadi bakalım. Çok zor. <laughs> Yani çok şanssız ya. Abi yapacağı hiçbir şey yok. Gerçekten yapacağı hiçbir şey yok. Hemen bir bakalım. Neyi var neyi yok. Hemen hemen hemen. Mermilerimi alayım kardeşim. Sana harcadığım yeter. Tamamdır. Abi şundan değiş şeyine. Şunu şöyle yap. Hadi gidelim. Bize yol göründü. Haydi. Kardeşim. Lan. O gitti. Arkadaşlar gitmem lazım. Abi inin. Canımı bas. Oy. Büyük problem de. Oradan ben nasıl kaçtım ya? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Oğlum buraya kadardı. Sizin şeyiniz buraya kadardı. Ulan sağ tarafa geçti ya. Bu bombaları ben bu zamanlar için aldım kardeşim. Tut bakayım. Oy. Abi. Ya of. Of ya. Tam böyle adamla istediğim çatışmaya geldim. Diğeri de geldi. Yani timingi ayarlasan tutmaz yani. Gerçekten ayarlasan tutmaz. Arkadaşında 10 kill var. Helal olsun. 24 kill aldık. 3800'lük hasar verdik. Yaklaşık 39 kişilik hasarımız var. Beni buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı ve bildirimleri tüm yapmayı unutmayın. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.